Gençler merhabalar. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nda rasyonel sayıların üçüncü testiyle devam ediyoruz. Bir şeklin eş parçalarından bir tanesini ifade eden en sade kesre birim kesir denir. Birim kesir dediği zaman arkadaşlar pay kısmını ne yapacağız? bir yapacağız. Bakın buranın pay kısmını bir yapacak olursam x eksi üç bir ise x buradan dört olacak. Benzer şekilde y artı üç eşittir bir ise y de ne olacak? Eksi iki olacak. X ve y değerlerini şuradaki kesirlerde yerlerine yazacak olursak ne olacak arkadaşlar? bir bölü iki artı toplamını istiyor ya. bir bölü x artı bir ne olacak arkadaşlar? beş olacak. Bakın burada payda işlemi işlemi yapacak olursam ne gelecek? yedi bölü on gelecek. Doğru cevabımız E şıkkı. Geldik ikiye. Bakın şöyle bir işlem tanımlanmış. Yüzler basamağını buraya yazmış. Artı onlar basamağı bölü birler basamağı yapmış arkadaşlar. C'de tabi sıfırdan farklı olmak zorunda. Toplamı bir tam sayı olduğuna göre x rakamı kaçtır diyor. Hemen biz de e, tanımlanan işleme göre yazacak olursak arkadaşlar altı artı yedi bölü üç şeklinde yazmam gerekiyor. Artı iki artı x bölü altı şeklinde yazdım. Bakın şurayı da. Bu ne olacakmış? Bir tam sayı olacakmış arkadaşlar. Şuradaki tam sayıları toplayacak olursam sekiz artı yedi bölü üç artı x bölü altı ifadesi gelmiş olacak. Bakın burası zaten tam sayı. O zaman şu toplamdan da ne gelmesi lazım? Tam sayı gelmesi lazım ki tam sayıyla tam sayıyı topladığım zaman yine bir tam sayı elde edebileyim. Paydalarını eşitleyecek olursam arkadaşlar bakın şunun iki ile bunun da bir ile ne olacak? sekiz artı on dört artı x bölü altı ifadesi gelmiş olacak. E buradan bu ifadenin tam sayı çıkması için arkadaşlar altının katı ne olacak? Bakın x gördüğüm yere dört yazarsam on dört artı dörtten on sekiz gelecek. on sekiz altıya tam bölünür. Rakam dediğine göre arkadaşlar bizim bulduğumuzda zaten rakam, başka bir şey denemeye gerek yok. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik üçe. Olduğuna göre A, B ve C'nin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar A'ya bakacak olursam A eşittir. Bakın iki virgül hep altmış sekiz altmış sekiz devretmiş. Bu şekilde devam ediyor. B'ye bakacak olursak iki virgül altı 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 bu şekilde devretmiş. C'ye bakacak olursak da iki virgül altı yüz seksen yedi altı bu şekilde devam ediyor. Şimdi arkadaşlar A, B, C'nin sıralanışa bak-, bakacak olursam bakın şuradan itibaren kesmiş olsam, tamam, virgülden sonra ilk üç basamağına bakacak olursam arkadaşlar altı yüz seksen yedi, altı yüz seksen altı ve altı yüz altmış altı şeklinde sıralanmış oluyor. Bu durumda en büyük C olmuş oluyor. Sonra A olmuş oluyor. En küçük de B olmuş oluyor. Doğru cevabımız bakın A şıkkı.
Geldik dörde. Bir, bir tane bilgi vermiş arkadaşlar. Bakın bunun eşiti buymuş. Bunu bilmekte fayda var. Bu özellikle arkadaşlar A Y T kısmında, integral kısmında çok fazla kullanılan bir yöntem. O yüzden bilgi olarak bilmekte fayda var. İşleminin sonucu kaçtır? Bakın şu ben bir bölü yetmiş iki şu şekilde yazabilirim. bir bölü sekiz eksi bir bölü dokuz. Gerçekten de paydalarını eşitlediğim zaman bir bölü yetmiş iki yapacaktır. Tamam mı? Evet. Şu bir bölü doksanı da bir bölü dokuz eksi bir bölü on şeklinde yazabilirim. bir bölü yüz on da bir bölü on eksi bir bölü yüz, bir bölü on bir şeklinde yazabilirim. E buna göre bunların taraf tarafa toplayacak olursam niye? Çünkü toplamış burada. Bakın bir bölü dokuzlar ve bir bölü onlar birbirini götürecek. Ne kalacak arkadaşlar? bir bölü sekiz eksi bir bölü on bir ifadesi kalmış olacak. Burası on bir ile burayı da sekiz ile genişletecek olursam on bir eksi sekiz bölü seksen sekizden üç bölü seksen sekize ulaşmış olacağız. Doğru cevabımız B şık. Geldik beşe. Sayı doğrusunda bir ile iki arası üç eşit parçaya, iki ile üç arası dört eşit parçaya ayrılmıştır. Buna göre A C uzunluğunun B D uzunluğuna oranı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın ben şuralara K, K ve K diyecek olursam üç tane K bir ile iki arasındaki mesafe bir birimdir. üç tane K bire eşitse K da buradan bir bölü üçe eşit olmuş olacak arkadaşlar. Benzer şekilde bakın şurayı şuralara P diyecek olursam yine iki ile üç arası bir birim uzunluğa sahip olduğundan dolayı dört P eşittir bir ise P de buradan ne olacak arkadaşlar? bir bölü dört gelmiş olacak. Şimdi A C uzunluğuna bakacak olursam bakın A C uzunluğu A C uzunluğu şuradan şuraya kadar olan kısım. Yani ne var? iki K artı P var. iki K artı P bölü B D uzunluğu da arkadaşlar. Bakın B D uzunluğu da onu da farklı renkte göstereyim. K artı üç P değil mi? K artı üç P olmuş olacak. Ben K ve P'yi zaten buldum arkadaşlar. K gördüğüm yere bir bölü üç yazarsam iki ile çarparsam iki bölü üç olacak. Artı P dediğimizde bir bölü dörttü. Bölü K dediğimiz zaten bir bölü üçtü. Artı P dediğimiz bir bölü dörttü. üç ile çarparsam üç bölü dört olacak. Şurada payda eşitleme işlemi yapacak olursam arkadaşlar on bir bölü on iki gelecek. Bölü şurada payda eşitleme işlemi yaparsam on üç bölü on iki gelecek. on ikiler birbirini götürürse on bir bölü on üç ifadesi gelmiş olur. Doğru cevabımız B şık. Geldik altıya. Ağırlıkları A gram ve B gram olan topların terazideki denge durumu verilmiştir. Bakın burası daha ağır basmış değil mi? Yani A artı iki B ifadesi iki A artı B'den ne olacak arkadaşlar? Büyük olmuş olacak. Buradan da B büyüktür A ifadesine ulaşmış oluruz.
Daha iyi anlaşılması açısından ben B eşittir iki, A eşittir sıfır alacak olursam arkadaşlar bakın K, L ve M'yi sıralayalım. Bakın K ne olacak arkadaşlar? K dediğimiz e, sıfır virgül iki devredecek. L dediğimizde arkadaşlar sıfır virgül iki olacak. M dediğimizde sıfır virgül sıfır iki olmuş olacak. Arkadaşlar şimdi şurada aç, biraz daha açık olarak yazacak olursam K eşittir sıfır virgül iki, iki, iki bu şekilde devredecek. L dediğimizde sıfır virgül iki. Bakın e, ben sonuna sıfır yazmamın hiçbir etkisi olmayacaktır değil mi? İstediğim kadar sıfır yazabilirim. M'ye bakacak olursam da sıfır virgül sıfır iki iki bu şekilde devam edecek. Şimdi arkadaşlar bakın yine virgülden sonra son üç hanesine bakacak olursam iki yüz yirmi iki, iki yüz ve yirmi iki. Demek ki K buradan en büyük olacak. Sonra L büyük olacak. En küçük de M olmuş olacak arkadaşlar. Buna uygun şıkkımız nerede var? D şıkkında mevcut. Geldik yediye. Yine bir işlem tamamlanmış arkadaşlar. Yüzler basamağını paya yazmış. Onlar ve birler basamağının toplamında paydaya yazmış. Olduğuna göre M yerine yazılabilecek kaç farklı rakam vardır? Rakam. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu ifadeyi açacak olursam altı bölü dört artı M ifadesi gelecek. Küçüktür. üç bölü şöyle üç bölü bir artı dörtten ne gelecek? beş gelmiş olacak arkadaşlar. Anlaştık. Şimdi bakın şurada pay kısmı altı. Bunun üç ya. O zaman ben ne yapayım? Şurada pay ve paydayı iki ile genişleteyim. iki ile genişlettiğim takdirde altı bölü dört artı M küçüktür altı bölü on ifadesi gelmiş oldu. Pay kısımları eşitse ne olacak arkadaşlar? Paydası büyük olan, paydası büyük olan daha küçük olmuş olacak. Değil mi? Yani on burada arkadaşlar ne? Burada on sa burası ondan ne olmak zorunda arkadaşlar? Küçük olmak zorunda. dört artı M küçüktür on olmuş olacak. Haliyle arkadaşlar buradan şurayı tam ters yazdık değil mi? Büyüktür on olacak. Bak büyüktür on olursa örnek veriyorum mesela buranın paydası on bir olursa bu, bu sağlanır. Yani ondan büyük olmalı. Tamam mı? Yani M büyüktür altı olacak. E, M rakam olacağından dolayı yedi, sekiz ve dokuz olabilir. Kaç tane rakam oldu? üç tane rakam olmuş oldu. Doğru cevabımız C şık. Geldik sekize. Yine bir işlem tanımlanmış arkadaşlar. Evet. Yüzler basamağını altıya bölmüş. Onlar basamağını on bire bölmüş. Birler basamağını on üçe bölüp toplamış arkadaşlar. Biz de yapalım o zaman. Yüzler basamağını altıya bölelim. Onlar basamağını on bire bölelim. Ve birler basamağını da on üçe bölelim. Bu neymiş arkadaşlar? K'ymış. Şu ifadeye bakacak olursam yine benzer şekilde yüzler basamağını altıya, onlar basamağını on bire, birler basamağını da on üçe böldüm. Bu ifadeye de ne diyelim? L diyelim. Bakın ben bunları yine taraf tarafa toplayacak olursam buradaki mantık neydi? Taraf tarafa toplama, çıkarma, çarpma işlemleri yaptıktan sonra en son arkadaşlar Bu rasyonel ifadelerin e, tam sayı gelmesi gerekiyordu. Bakalım gerçekten taraf tarafa topladığım zaman tam sayı geliyor mu? altı bölü altıdan bir geldi. Bakın şuraları topladığım zaman on bir bölü on birden bir geldi. Şurayı topladığım zaman da on üç bölü on üçten bir geldi. Sağ tarafta K artı L. Ben K cinsinden eşit arkadaşlar. Burası üç eşittir K artı L ise e, L değeri de üç eksi K olarak bulunmuş olacak. Doğru cevabımız C şık. Geldik dokuza. Sude daire şeklindeki özdeş iki pastadan şekil birdeki pastayı beş eşit parçaya ayırmış. beş parçaya ayırdıysa demek ki bunun paydası ne olacak arkadaşlar? beş olacak. Ve eş parçalardan üç tanesini yemiştir. O zaman üç bölü beş diyeceğiz. Berna ise şekil ikideki pastayı on iki eşit parçaya ayırmış. Demek ki paydası on iki ve bir tanesini ne yapmış arkadaşlar? Yemiş. Buna göre Berna şekil ikideki pastadan, yani şundan en az kaç parça daha yerse Sude'den daha fazla pasta yemiş olur. Yediklerini ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz pay kısmına yazıyoruz. Bir tane yediği için pay kısmına yazdık. Şimdi kaç tane daha yiyeceğini bilmiyorum ya. Diyelim ki x tane yesin. O zaman ne olacak bu durumda? üç bölü beşten büyük olacakmış arkadaşlar. bir artı x bölü on iki. Tamam mı? Ben çünkü şekil ikiden, e, şekil ikinin daha fazla olmasını istiyorum ya. Anlaştık. Evet. Şimdi buna göre bakın pay, payda kısımları hep bak pozitif. O yüzden ben bunları içler dışlar çarpımı yaptığım zaman ne olacak arkadaşlar? Eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Ama negatif olmuş olsaydı içler dışlar çarpımı yine yapabilirdim. Fakat bu defa eşitsizlik yön değiştirmeliyim. Buna göre arkadaşlar e, ne olacak? on iki ile üç bölü beş çarpacak olursam otuz altı bölü beş küçüktür bir artı x gelecek. otuz altıyı beşe bölersem de yedi virgül iki yapar. yedi virgül iki küçüktür bir artı x olacak. biri sol tarafa atarsam altı virgül iki küçüktür x. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? En az olmasını istiyorum. Haliyle x'e de ne vermem lazım? En küçük değeri vermem lazım. altı virgül ikiden büyük olacak. En, x en küçük ne olabilir? yedi olabilir arkadaşlar. Doğru cevabımız C şık. Geldik ona. Şekil birdeki sayı doğrusunda sıfır ile bir arası üç eşit parçaya ayrılmış ve A çubuğunun bir köşesi başlangıç noktasına gelecek şekilde yerleştirilmiştir. Bakın şu aralıkların her birine ben K diyecek olursam üç tane K uzunluğu sıfır ile bir arası bir birim uzunluğa sahipti. Haliyle K burada bir bölü üç olacak. A arkadaşlar bakın tam şurası iki K olduğuna göre demek ki A'nın boyu ne olacak? iki bölü üç olmuş olacak. Tamam. Şimdi e, devam edelim. iki adet B çubuğu ile A çubuğu ise şekil ikideki gibi sıfır ile üç arasında yerleştirilmiştir. Buna göre B çubuğunun uzunluğu kaç birimdir? E, A'nın uzunluğu arkadaşlar şurada zaten bulduk. iki bölü üç. B'nin uzunluğunu bilmiyorum. Buraya da ne diyelim? X diyelim. O zaman şuranın toplam uzunluğu iki x artı iki bölü üç ne olacak arkadaşlar? sıfır ile üç arası üç birim uzunluğa sahiptir.
Buradan iki x eşittir üç eksi iki bölü üç. iki x buradan yedi bölü üç. X'i de yedi bölü altı olarak bulmuş oluruz. X dediğimiz neydi? B çubuğunun uzunluğuydu. Bunu da arkadaşlar şöyle yazabilirim. altı bölü altı artı bir bölü altıdan bakın şurası bir. bir artı bir bölü altı. Bu da bir tam bir bölü altı demekti. Buna göre doğru cevabımız B şıkkı. Geldik on bire. Aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur diyor. Bakalım E şıkkından başlayalım. A, B ve C sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere acaba bu eşitlik sağlanır mı? Şimdi arkadaşlar bakın şurası şu, şu taraftan başlıyorum, sol taraftan A bölü şurayı da ben B bölü C şeklinde yazabilirim. Buradaki bölme işlemini çarpma işlemine çevirdiğimiz çevirmek için ne yapıyoruz? Şu ikinci kısmı sağ tarafı ne yapıyoruz? Ee, ters çeviriyoruz. Çarpma işlemine göre tersini alıyoruz. A çarpı C bölü B ifadesi gelmiş olacak. Değil mi? Acaba bu arkadaşlar şu sağ taraftaki ifadeyle eşit mi? Şurası. E burası da arkadaşlar gerçekten A çarpı C bölü B değil mi? Evet. E o zaman bu eşitlik sağlanır. Bu her zaman doğruymuş. Diğerlerine de bir bakalım. Tüm gerçel sayılar bir bileşik sayıdır. Hayır. Bakın mesela bir bölü dört de bir gerçel sayıdır ama basit kesirdir. Değil mi? O yüzden D şıkkını eledik. B sıfırdan farklı olmak üzere A küçüktür B ise A bölü B basit kesirdir. Bakın tanımı yanlış biliyorsak eğer burada tongaya düşebiliriz arkadaşlar. Şu değildir. A küçüktür B ise ifadesi değildir. Eğer şöyle deseydi mutlak değer küçüktür mutlak değer B ifadesi deseydi o zaman doğru olurdu. Bakın burada mutlak değerler olmadığından dolayı bak bu yanlış. Görüyorsunuz değil mi ayrıntıyı? Burası da arkadaşlar şu nedir? A artı B bölü C'dir. Ama burada A eksi B bölü C'dir demiş. O yüzden bu yanlış. M bölü N kesrini çarpma işlemine göre tersi nedir? N bölü M'dir. E burada eksilisini de almış. O yüzden bu da gitti. Tamam. Doğru cevabımız E şıkkı. Geldik on ikiye. Bir ülkenin kullandığı üç farklı A, B ve C kağıt paraları ve iki farklı D ve E metal paraları için olduğu bilindiğine göre en küçük değerli metal paranın en büyük değerli kağıt paraya oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burası A eşittir dört B. Burada dört B ifadesi olduğundan dolayı bakın ben şuradaki bilgiyi alayım, dört ile çarpayım. Tamam mı? Bakın dört ile çarpacak olursam dört ile de üçü çarptım, on iki C oldu. Şöyle yapalım. Bak A eşittir dört B idi. dört B ifadesi de bak on iki C'ye eşit oldu. Burada on iki C'yi elde edebilmek için bakın ben şurayı on iki ile çarpayım. Bunu da on iki ile çarparsam on iki çarpı sekizden doksan altı D oldu. Bak on iki C D eşittir doksan altı D oldu. Son olarak da arkadaşlar burada doksan altı D ifadesini yapmak için bak burayı doksan altı ile çarpacak olursam burayı da doksan altı ile çarpacağım. Şöyle altı çarpı altı çarpı doksan altı, hatta e, çarptığım zaman ne oluyor arkadaşlar? beş yüz yetmiş altı mı oluyor? beş yüz yetmiş altı E ifadesi gelmiş oluyor. En küçük değerli metal paranın en büyük değerli e, kağıt paraya oranı kaçtır diyor. E şimdi arkadaşlar en küçük değerli olan şu değil midir? Niye? Katsayısı büyük olan daha düşük değerlidir. Sebebi ne? Bak ben şunu da ikisini almış olsam A eşittir beş yüz yetmiş altı E desem. Burada A eşittir beş yüz yetmiş altının katları E dediğimde birin katları olmuyor mu? Evet. O yüzden, o yüzden katsayısı büyük olan ne oluyor? Değeri daha küçük olmuş oluyor. E, en küçük olan arkadaşlar o zaman E değil mi burada? Evet. E'de ne olacak arkadaşlar? Bakın bir olacak. E, katsayısı en büyük, e, en küçük olan da değer olarak en büyüğe eşit olacak. E, katsayısı en küçük olan A'nın değil mi arkadaşlar? A'nın katsayısı bir. O zaman A dediğimde beş yüz yetmiş altıya eşit olmuş olacak. Bunların oranını istiyor. bir bölü beş yüz yetmiş altı gelecek. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik on üçüncü ve son sorumuza. Hafıza kapasitesi on altı gigabayt olan içi boş bir flash belleğe tablodaki A dosyasını yükleyen Emir, flash bellekte kalan kısmına B dosyasından en fazla kaç tane yükleyebilir? Önce ne yapacağım arkadaşlar? Benim on altı gigabayt yerim var. bir bölü dört gigabaytı dolduracağım. Ve doldurduktan sonra bu ne olacak arkadaşlar? Kalan olacak değil mi? Kalan. Ne kadar kaldı? Demek ki altmış üç bölü dört gigabaytlık bir alanım var. Evet. Ben bunu neyle dolduracağım? Bakın üç bölü dört ile dolduracağım. O zaman kaç tane alacak? Bak altmış üç bölü dört. Bu üç bölü dörtlerden acaba kaç tane olacak arkadaşlar? Bu şekilde dolduracağım. Tamam mı? Buradan ne olacak? dörtler birbirini götürdü. altmış üç ile üçü sadeleştirdiğim zaman da yirmi bir gelecek. Doğru cevabımız E şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.